Herkese selamlar. 25 Ocak Perşembe gününün astrolojik öngörüsü için birlikteyiz. Öncelikle Perşembe günü akşam 20.30 saatlerinde bir dolunay gerçekleşecek. Oldukça sert bir güne açılış yapıyoruz. Gece 1.58'de, Perşembe gecesi 1.58'de ay boşluğa giriyor ve ta ki sabah saatleri 10.35'e kadar filan ay boşlukta olacak. Dolayısıyla dolunay gününe ay boşluktayken gireceğiz. Ay boşlukta ne demektir? Arkadaşlar, ayakların yere sağlam basmadığı, kararsızlık, algının yavaş olduğu, konsantrasyon problemlerinin yaşanacağı, doğru düşünemediğimiz, doğru hareket edemediğimiz, tam olarak sersem bir halde olduğumuz günü işaret etmektedir. Burada da uzunca bir süre gece başlayan ve 10.30'a kadar falan devam edecek olan bir ay boşluk görüntüsü var. Tabii ki bunun dolunay günü olması çok doğru değil. Öte yandan Mars'la Şiron'un tam kare durumu söz konusu. Bu nedir? Bu boşluk, dalgınlık, dikkatsizlik ve konsantrasyon bozukluğu, reflekslerin yavaşlaması sebebiyle kazalara açıklığı gösteriyor. Hem trafik kazalarına hem ev kazalarına, iş kazalarına özellikle Perşembe günü ekstra dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Lütfen olabildiğince hassas olun, çevrenizde uyarmanızı tavsiye ediyorum. Öte yandan Mars-Merkür kavuşumu da var. Bu iki gün çok aktif olacak. Gerçekten düşünmeden hareket etme, duyduğunuz şeyle ani fevri davranışlarınız sebebiyle kendinize aynı zamanda insanlara da zarar verebilirsiniz. Gerçekten keskin ve zor bir gün. Bugün de yangın patlama çok fazla görülme olasılığı var. Zaten 10.30'dan sonra Ay da Aslan Burcu'na geçtiğinde burada inanılmaz bir gergin ortam oluşacak. Patlama, kaza, yangın oldukça aktif olur. Lütfen trafik kazalarına dikkat edelim. Eğer yola çıkacaksanız araçlarınızın bakımını yaptırmanızı tavsiye ediyorum. Öte yandan yer hareketlilikleri de maalesef çok aktif olacağı günlere geldik. Çarşambadan başlar bu etki. Hafta sonuna kadar devam edecektir. Hatta biraz daha uzanabilir. Haftanın yorumunda bahsetmiştim. Riskli olan bölgeler Çanakkale, İzmit, İzmir, Ege bölgesi kıyıları. Öte yandan işte Kayseri Malatya hattından İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'yu, Van çevresini falan kaplayan bir bölgede Uranüs'ün keskin ve sert açıları var. Jüpiter'in ona keza. Zaten hem Güneş'e hem Ay'a kare bir Jüpiter'imiz var. Ve Boğa burcunda hiç rahat değildir, sevmez. Bu kadar gerginlik maalesef yer hareketliliğini arttırıyor. Bu maden kazalarını da beraberinde getirebilir. Çok olumsuz şeyler söylüyorum. Ben de istemiyorum bunları söylemek ve ben de sizinle aynı hayatı yaşıyorum. Aynı gökyüzünde yaşıyorum ve ben de riskli bölgelerden birindeyim. Tam yer, ben jeolog değilim, derecesini bilemem, yer bilimci değilim, derecesini bilemem, zamanını %100 kestiremem. Astrolojik bir çalışma yapıyoruz, astrokartografi dediğimiz ve bir öngörüde bulunuyoruz. İnşallah olmaz, tabii ki gaybı Allah bilir, ancak biz göstergeleri söylüyoruz. Bunu bir hava durumu okuması gibi düşünebilirsiniz.
Rüzgarı, yağmuru bilip nasıl uyarıyorlarsa bu da bir uyarıdır. Tedbirimizi almak amacıyla yapıyorum. Lütfen elektrik kesintilerine karşı da power banklerinizi, işte jeneratör neyiniz varsa kontrollü olmakta fayda var. Bence bu hafta arabalarımız varsa eğer depoları dolu durması faydalı olacaktır arkadaşlar bu hafta genelinde. Soğuk da çok keskin olacak. Aracınızda giyecek, yiyecek bulundurmak uygun olur diye düşünüyorum. Özellikle terör olaylarıyla ilgili Allah hepimizin olumsuz haberlerden korusun hepimizi. Kötü haberler, olumsuz haberler duymayalım. Böyle olaylar yaşamayalım inşallah. Duam bu yöndedir. Tedbir önemlidir. Takdir tabii ki Allah'ın. Hepimize kolay gelsin diyorum. Dolunay yazımı, videomu izleyebilirsiniz. Orada daha detay verdim bugünle ilgili. Zorlu bir gün. Burada en önemli olan bireysel otokontrolümüzü sağlayabilmek. Çevremizde gergin, sinirli insanlar varsa da biz umursamayacağız. Biliyoruz çünkü beni dinliyorsanız eğer bu artık sizin göreviniz ve vazifeniz oluyor. Siz de bunu bile bile agresif olup olay çıkarmayın derim ya da olayın alevlenmesine sebep olmayın derim arkadaşlar. Ben de kendimi tutmak için tabii ki çaba harcayacağım. İnşallah çok güzel ve kolay geçer. Düşündüğümüz, öngördüğümüz, görebildiğimiz hiçbir şey gerçek olmaz inşallah. Bütün felaketlerden, afetlerden ve üzücü olaylardan Rabbimize sığınıyoruz. Hepimiz birbirimiz için dua edelim inşallah. Güzel geçsin. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.